Her gece 7 ila 9 saat uyumanın ideal olduğu söyleniyor. Bunun bilimsel bir dayanağı var mı?
Evet, toplam uyku süresi önemli ama uyku bundan biraz daha karmaşık bir konu. Sadece toplam süreye bakmak uyku sağlığı için oldukça basit bir ölçüt. Uykunun sağlık ve uzun yaşam üzerindeki etkisini anlamak için aslında 5 kadar farklı uyku kalitesi göstergesine bakmak gerekiyor. Bunlardan biri toplam uyku süresi, genelde 7 saat ve üzeri olması ideal kabul ediliyor. Ve bunun dışında 4 gösterge daha var. Birkaçını hatırlamaya çalışayım. Birincisi, haftada en az 5 sabah uyanıp kendini dinlenmiş hissetmek. Bu uyku kalitesinin en basit göstergelerinden biri. İkincisi, uykuya dalmakta zorlanmamak. Hani haftada 2 geceden fazla uykuya dalma güçlüğü yaşamamak. Üçüncüsü de benzer şekilde uyku sürdürme güçlüğü yaşamamak. Yani uykunun sık sık bölünmemesi. Bunun da haftada 2 geceden fazla olmaması gerekiyor. Sonuncusu ise uyku ilacı kullanımının haftada 2 geceden fazla olmaması. Burada ilaçların kötü olmasından değil, çoğunun uyku kalitesini bozmasından ve uzun vadede diğer organlar üzerinde yan etkilere yol açabilmesinden bahsediyoruz.